Ülkelerindeki 13 günlük Nevruz tatilini fırsat bilen İranlılar Van'ı tercih etti. Van'a gelen yaklaşık 60 bin İranlı turist esnafa adeta can suyu oldu. 13 günlük tatil sürecince konaklama ve tekstil başta olmak üzere birçok sektörde esnafın yüzünü güldürdü.
Ülkelerindeki 13 günlük Nevruz tatilini fırsat bilerek Van'a gelen yaklaşık 60 bin İranlı turist esnafa adeta can suyu oldu.
Güzel bir kalabalık vardı. Kendilerini de memnun etmeye çalıştık. Biz de çok memnunuz. Yani bu bize çok yaradı. Hele şu dönemde çok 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 iyiydi. Yani bu açıdan mutluyuz, memnunuz.
Nevruz'u fırsat bilerek Van'a gelen yaklaşık 60 bin İranlı turist 13 günlük tatil süresince konaklama ve tekstil başta olmak üzere birçok sektörde esnafın yüzünü güldürdü.
Bu 15 günlük süre zarfı içerisinde İran'dan gelen misafirlerimizi ağırladık. Nevruz bayramlarını birlikte geçirdik. Ve şu an için İran misafirlerimizi uğurlamaya çalışıyoruz. Umarım bu sadece 15 günlük süreyle kalmaz, yılın 12 ayına yayılır.
Van'da alışveriş festivaline denk gelen Nevruz tatili, Farsça duyurularla ürünlerini tanıtan esnafa da destek sağladı. Kentteki otelleri dolduran İranlı turistler mağazalardan alışveriş yaparak kent merkezindeki restoran ve lokantalarda da yoğunluk oluşturdu.
Halen Eylül-Ekim'e kadar bu şekilde sürekli bir canlılık var, sürekli bir misafir potansiyeli var. Bu anlamda inşallah 12 ay boyunca biz sürekli hizmet eden bir turizm kenti olarak gündemde kalacağız.